Harput bayram dolayısıyla her zaman olduğu gibi cıvıl cıvıl. Bütün vatandaşlar çevre illerden ve çevre ilçelerden, çevre köylerden Harput'a akın ediyor. Vatandaşların Harput'a her geçen gün ilgisi daha fazla. Türbeleriyle, camileriyle, piknik yerleriyle birlikte vatandaşlar Harput'a akın ediyor. Yani yurt dışından gelen turistlerimiz var. Almanya'dan, Fransa'dan, birçok ülkeden gelenler var, özellikle o plakalı araçlar. Tabii ki şu anda aşağı yukarı dün itibariyle dün evvelsi gün 13-14 bin araç girişi var Harput'a. Sadece araç girişi. Bunu 5 ile çarptığınız zaman düşünün, yani 40-50 bin ediyor. Harput bir anda her taraf kalabalık.
Ankara'dan turistik nedenlerle Elazığ'a geldim. Bayram tatilinde böyle deniz tatili yapmaktansa daha çok kültür turlarına yöneldik. Önce Tunceli'yi gezdik. Tunceli'de 2 gündür kalıyorduk. Şimdi de Doğu turumuzu tamamlamak vesilesiyle Elazığ'a geldik. İlk durağımız olarak da Harput Kalesi'ne geldik, bildiğimiz üzere Elazığ'ın en meşhur yeri olduğu için. Sonra da şehir merkezinde vesaire gezinti yapıp Malatya'ya da uğrayıp geri dönmeyi düşünüyoruz. Tabii çok sıcak. Sıcak olunca insanın keyfi de biraz kaçıyor ama yani ben beklediğimden daha iyi buldum Tunceli'yi de burayı da. Çünkü insanları çok sevecen, çok sıcak. Bizlere çok yardımcı oldular turist olduğumuzu duyduklarında. O yüzden çok memnunuz, çok mutluyuz yani geldiğimiz için. Hiç pişman değiliz, aksine çok memnun kaldık.
Ankara'dan geliyoruz biz de bölgeye. Bayram tatillerinde popüler yerler çok kalabalık olduğu için böyle bir kültür turunu seçtik. 4 günlük bir tur kapsamında geldik. Ankara, Tunceli, Elazığ ve Malatya bölgesinde gezeceğiz. Sonrasında Ankara'ya döneceğiz. Şimdilik çok memnunuz. Sürekli deniz